Yani insan bunları buraya getirip taşıyor.
Abla sen, hadi ben.
Başarılar. Allah bunların da bu maç kolay. Bunların da yani ilk maçlarımız daha zordu. Bunlar ilerlemiyor. Şey, ilk maçlar daha zordu. Boyuyorsunuz ama şey yok. O şey, şey maçı da çok güzel. Engin abi.
20. Klas kadın yarı final. Masa 1. Elif Nur Kılıç, Simge Aslan, Binnur Yalçınkaya, Ümran Ermiş. Hakem Oflaz Onat. Masa 1. Elif Nur Kılıç, Simge Aslan, Binnur Yalçınkaya, Ümran Ermiş.
Murat abi neredesin?
Hayır, hayır. Ben onu dün çağırdım aslında. Gel.
Ya burayı niye getiriyorsun?
Gelsin ya.
Ya saçmalama abi ya.
Hayır.
Ben giderim, ben sana söyleyeyim. Bak ben sana söyleyeyim. Ben sana öyle şey He.
Gelmiyor zaten. Gelmiyor.
Niye bunlar dangır dangır adam edecek, onlara dalacak edecek. Benim başım belaya sokacak.
Ya yok dedim.
Ya ben sinirleneceğim. Onların dangır dangır ben sinirleneceğim. O dayanamıyor.
Yılmaz dayım ben.
Ya yok. Ya adam haklı girer. Bunlar o kadar yani öyle
Ya ben Biz girmiyoruz. Ona göre.
14. Klas erkek yarı final. Masa 7, Sinan Salman, Adem Çetin, Hakan Koşar, Yahya Balcı. Hakem Bartu Kocaoğlu. Masa 7, Sinan Salman, Adem Çetin, Hakan Koşar, Yahya Balcı.
Yani Kemal'cim.
Ucundan kaçtı.
Vallahi ucundan kaçtı.
Olsun, canımız sağ olsun.
Tabii ki canımız sağ olsun da. Olabilirdi yani.
Olabilirdi, olabilirdi. Yani şeye akıllı oynadı. Çocuğa piti verince
Geldi gitti.
Tabii tabii. Yani ucundan kaçtı yani. Ben basit, çok basit hatalarla yaptım. Penaltı kaçırdım, o da gitti. Evet. Evet. Yapacak bir şey yok elimizden. Anca, anca bu geldi. Ses gidiyor. Ses gidiyor.
18. Klas erkek yarı final. Masa 2, Yağız Engin, Kerim Kerimoğlu, Mert Çalışkan, Anıl Arar. Hakem Kılıç.
Altındağ Spor Salonu'ndan tekrar merhaba sevgili masa tenisi severler.
Yağız Engin,
Türkiye Masa Tenisi Federasyonu YouTube kanalından sizlerle birlikteyiz.
Arar.
Para Masa Tenisi Türkiye Şampiyonası Altındağ Spor Salonu'nda devam ediyor. Bugün mix ve çiftler maçlarıyla şampiyona sonlanmış olacak. Şu anda sizlere yayınını ulaştırdığımız maç Klas 20 kadın yarı final maçlarından bir tanesi. Kübra Korkut ve Neslihan Kavas Ankara Emtek Spor Kulübü'nden. Rakipleri de Rabia, Asya Öğünç, Yağmur Yiğit, Lider Engelliler Spor Kulübü'nden.
Her iki takımın müsabakası sonucunda galip gelen Elif Nur Kılınç, Simge Arslan, Binnur Yalçınkaya, Ümran Ertiş maçının galibiyle final oynama hakkı kazanacak.
Uyuştum seninkiyle.
Ha gördüm, evet, ne oldu? Yumuşadı mı?
Tabii bir şey ya, gerek yok zaten. Ben hayatta kimseye mesela hiç hayatta sevmem.
Rahatsız
Hiç, hiç,
Ne oldu? Şey oldu.
İşte o söyledi. Ben derdim. O da kendi kendine. Bana
Öyle mi?
Gelecek bir lira benim olamaz. Ben de işte ben şimdi 13 sene oluyor. Yani mesela sana olunca gençler
Tamam.
Bir hepsi de kuralıyla gidiyor. Ya kimse kimsenin ne olduğunu bilemez.
Gerek tabii ama bilmeyince de kontrollü olmak zorundasın.
Gerek yok. Ha tabii tabii.
Zaten
Ha ben zaten dedim. Ben seni zaten oyuna saygı duyuyorum zaten. Ben söylediler zaten. Bu işi ben şu akşam her şeyi ben verdim. Yani herkes geliyor. Herkesin kuralını zaten
Evet, yarı final maçı Kübra Korkut'un servisiyle başladı.
bak bir üstün yok, uzman yok. Ben sana orada kızdım dedim. Yapamayacak şeyi yaptı dedim. İki kere dedim, lütfen dedim. Bak Gökhan abi de gördü dedim. İki kere stop yapıyoruz, çat dedim, boşluğa vurdum. Aldım geldim, gene aynısını yaptım. Nasıl sen baştan bir şeyi tutmaya çalıştım dedim.
Psikolojik üstünlük.
Ya psikolojik olsun ya.
Seni dağıtmaya
Yani ben dedim zaten ben senin seviyende oyuncu değilim zaten dedim. Ne var diyor
3-1.
Yok, ben burada artık öyle.
Kübra Neslihan çifti önde ve servis Neslihan'da.
Onu söyleyeyim.
4-1.
Niye?
Seviyorum. Turnuvaya. Gelmedi de acaba gördüm.
Bu arada sevgili masa tenisi severler, hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünkü yapılan müsabakalar sonunda klaslarda sıralamalar belli oldu. Klas 2'de
5, 4 falan o yıllar yani.
Bizde hala fotoğraf çekiliyor.
Şeyden sonra.
Evet, klas 2'de dedik kaldık. Klas 2 erkekler sıralaması Naci Yenier, Nuri Şirin, Orhan Koca, Fehmi Onur Akman olarak belirlendi. Klas 3'te erkekler sıralaması Mikail Aydın, Ramazan Sincar, Ahmet Dedehan Ürkmez ve Yusuf Zaladin olarak belirlendi. Klas 4'te Abdullah Öztürk, Nesim Turan, Mehmet Ali Ket, Fehmi Doğan. İlk 4 sıralama bu şekilde oluştu. Klas 6 erkekler sıralaması Arslan Karataş, Kubilay Mengüç, Ömer Uzunoğlu, Nurettin Tufanoğlu. Klas 7 Sinan Salman, Tahir Efe Şahin, Murat Muratoğlu, Sami Onur Keleş ve Klas 8 Mert Çalışkan, Necmettin Şamil Yiğit, Kerim Kerimoğlu, Mustafa Özdemir olarak belirlendi. Oluştu daha doğrusu. Diğer klasları da birazdan sizlerle paylaşacağım. Evet, 11-3 ilk setin sonucu Neslihan Kübra Korkut çiftinin olduğu. İkinci set servis atışıyla başladı.
Herkes bir yerde söylüyor. Bir geç 8.
Nasıl bir şey?
Çok iyi.
Vallahi buldum ya. Ne uğraşacağım abi? Değil mi? Bir takım. Atak. Servis açmakla uğraşıyorum.
4-2.
Yok, ondan bir şey olmaz.
5-2.
8 yapmadım bu arada. Bravo Neslihan. Haydi Kübra.
Ses nasıl geliyor ya?
4-9 Neslihan ve Kübra çiftinin üstünlüğü var.
Evet abi.
Ve ikinci set için servis kullanacak Kübra Neslihan çifti. Bu arada Yağmur ve Rabia çifti genç masa tenisçilerden. Onlar için Neslihan ve Kübra gibi iki deneyimli, iki dünya şampiyonasında dünyada derecesi olan sporcularla karşılaşmak büyük bir şans bence.
Sanırım onlar da aynı şeyi düşünüyorlardır. 2-0 set sonucu ve 3. set Kübra'nın servisleriyle başlıyor. Evet, erkekler sıralamasından az önce bahsediyordum. Klas 8'e kadar sizlerle paylaştım. 9. Klas 9 erkekler sıralaması Kerim Özay, Ayhan Uysal, Adem Tuncel olarak oluştu. Klas 10 Yağız Engin, Anıl Arar, Aydın Demirkol, Fuat Tekin şeklinde gerçekleşti. Ve kadınlarda Klas 3 kadın sıralama Hatice Duman, Nergiz Altıntaş, Sinem Çağlayan, Kübra Nur Narmot. Klas 4 İrem Oluk, Merve Sefa Özsu, Kübra Can, Melike Işık. Klas 5 Kübra Dedeoğlu, Rümeysa Cesur, İrem Dürüst, Sevda Ortan. Klas 6-7 Kübra Korkut, Yağmur Yiğit, Nevriye Karadeniz, Elanur Göksu. Klas 8 Miyase Eslem Özlem, Rabia Asya Övünç, Elif Nur Kılınç, Simge Aslan. Klas 9-10 Neslihan Kavas, Merve Cansu Demir, Binnur Yalçınkaya, Maya Asya Gültekin. Bugün de çiftler ve mixler müsabakaları sonucunda çift ve mix sıralaması belli olacak.
Ben bir tane daha aldım.
Ha.
Şey, Sinoplu.
Evet.
Diğer yarı final maçında da Binnur Yalçınkaya, Ümran Ertiş çifti Elif Nur Kılınç, Simge Aslan çiftine karşı setlerde 2-0, sayılarda da 9-4 öndeler ve 10'a 4 oldu. Set ve maç için servis atacaklar. Maçı almaları durumunda şu an izlemekte olduğunuz Neslihan Kavaz, Kübra Korkut, Rabia Asya Övünç, Yağmur Yiğit maçının galibiyle final oynama hakkı elde edecekler. Evet, 11-5 son setin sonucu ve ilk 3-0'lık skorla Ümran Binnur çifti finale çıktı. İlk finalist belli oldu. 9-4. 10'a 4 ve
O zaman saat de koyarsın.
10. Klas kadın yarı final. Masa 4. Kübra Dedeoğlu, Kübra Can.
11-4 set ve maç. Neslihan Kavaz, Kübra Korkut.
Hakem Halka
Bravo Kübra.
Masa 4. Kübra Dedeoğlu,
Klas 20 kadınlar final müsabakasının adı Kübra Korkut, Neslihan Kavaz, Binnur Yalçınkaya, Ümran Ertiş oldu.
Merve Sefa
Bir diğer canlı yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili masa tenisi severler.
Hadi bir dans edelim. Kutlamamız lazım.
Kim Atilay mı arıyorsun?